Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuza Recruit kısmından çok kısa bahsedeceğiz. Burası ücretsiz olarak karakter alabileceğiniz bir kısım. Oyuna hiçbir para harcamadan ya da Oriundium harcamadan karakter alabiliyorsunuz. Bir de burada daha değerli karakterleri dört yıldız, beş yıldızları daha fazla nasıl alabilirsiniz? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak bu Recruit'i açmak için bir tane ofisinizin olması gerekiyor. Ofisin seviyesine göre kaç tane karakteri aynı anda alabileceğinizi belirleyebiliyorsunuz. İlk başta sadece bir tane olacak sizde. Şimdi bir taneyle başlayalım. Recruit'e bastıktan sonra böyle bir ekran sizi karşılıyor. Şimdi ilk başta time var. Bu zaman kısmı ne kadar uzunsa o kadar yüksek seviye karakterleri alabiliyorsunuz. O yüzden her zaman bir kere dokuz saate getirmeniz lazım. Ee, bunu dokuz saatin üstüne daha fazla oynatamıyorsunuz. Yani burayı dakikalarla oynayıp arttırmaya çalışmayın. Sonra taglar var. Bu taglar şu. Hangi tür karakter istiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Yani mesela dokuz saat geçtiği zaman guard'a basarsanız büyük ihtimal guard bir karakteri size verecek oyun. Garanti onu vereceğin anlamı şey yok, garantisi yok. Ama daha yüksek bir ihtimal oluyor. Bayağı yüksek bir ihtimal. Peki burada dört yıldız ve beş yıldız karakterler almanın ipucu ne? Şöyle açıklama kısmına da bir tane link bırakacağım size. Yabancı bir site ama olsun. Buradaki taglarınızı seçip o siteye, e, sitede basarsanız site size, size şunu söyleyecek. Aşağıda dört yıldız ve beş yıldız karakterlerin taglarını verecek. Çıkma ihtimali olan. Mesela diyelim Sniper'a bastık. Sonra sitede Sniper seçtiniz. Aşağıda çıkabilecek bütün karakterleri verecek. Siz oradan istediğiniz beş yıldız karakter için ekstra gereken bir tag varsa ve sizde de bulunuyorsa, yani şöyle mesela diyelim ki alan hasarı vuran bir sniper istiyorsunuz. Sniper'a bastınız. İşte sitede diyor ki alan hasarı var. Onun dışında slow. Bir de yanında yavaş yazıyor. Siz baktınız, ha sizde slow tagı yok ama alan hasarı var. A O E hasarı. Bunu seçtiniz. Ondan sonra tamam dediniz. Bu şekilde araştırmalar yaptığınız zaman sadece bir mesleği seçmeye göre, sadece sniper ya da guard seçmeye göre o dört yıldız ve beş yıldızın birden fazla tagını tutturduğunuz için onu çekme ihtimaliniz artıyor. Yine de çok düşük ihtimaller ama bu şekilde daha fazla bulabiliyorsunuz. Bir de bunun dışında bilmeniz gereken iki üç tane tag var. Bir, top operator tagı. Böyle sarı bir renkte olur hafif. Top operator tagına basarsanız yüzde yüz altı yıldız bir karakter çekersiniz. Onun dışında bir de senior operator tagı var. Senior operator tagı da beş yıldız karakterleri çekmek için. O da gene şu renklerden biraz daha farklı olur. Onun dışındaki bütün taglar arkadaşlar bu şekilde e, siyah beyaz.
Sizin e, kafanızda belli bir karakterler varsa o karakterlerin nasıl çıktığına atacağım siteden bakıp ondan sonra burada sadece onlara denk gelecek tagları seçebilirsiniz sürekli olarak. Mesela benim hedefim bu aralar e, Warfarin. Hiç çıkartamadım ama e, çıkartması bayağı zor. Warfarin'i çıkarmayı hedefliyormuşum gibi bir iki tane yapalım sizinle. Bakın dokuz saat dedim çünkü beş yıldız lazım. Warfarin beş yıldız. Medic tagım yok. Ama iyileştirme var. İyileştirmeyi seçiyorum. Burada hiçbir şey yok. Bunu hiç yapmayacağım hatta. Burada da bakın hem medic hem healing var. Bunları seçiyorum ki gene Warfarin gelme ihtimali daha yüksek olsun. İstemediğiniz şeyleri birleştirmeyin. Yani mesela Medic'in yanına Defender koymayın. Ya da Sniper'ın yanına Medic koymayın. Bir karakteri hedefleyip ona doğru koyun. Şimdi bunlardan birini hızlandırıp şöyle açalım. Bakın mesela Sniper'la A O E seçmişiz. Çoğu zaman beyaz gelir. O yüzden çok şey yapmayın ama dört ve beş yıldız gelme ihtimali verdiğim siteyi kullanırsanız çok daha fazla. Ki gördüğünüz gibi katapult geldi. Yanlışlıkla stop dedim değil mi? Çaktırmayın ya. İptal edeyim derken stop'a bastım yanlışlıkla. Neyse. Ee, bakın bir e, şey bittikten sonra, bir recruit bittikten sonra buradaki taglar sıfırlanıyor. Hem tag sıfırlamak için bunu da kullanabilirsiniz. Hem de şurada refresh haklarınız var. Şu yazı gitsin. Bakın şu anda sıfıra üç diyor. Ben kullanmışım. Şuradaki çubuğunuz dolup refresh haklarınız geldikçe de buradan tagları yenileyebiliyorsunuz. İstediğiniz karakterin tagı gelmediyse e, refresh hakkınız dolduğu zaman buraya basıp tagı yenileyebilirsiniz. Ya da biz az önce yaptığımız gibi bir karakter recruit edip ondan sonra sıfırlanmasını bekleyebilirsiniz. Burada diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çünkü çok detaylı bir şey değil ama tagları doğru kullanabilirseniz ya da dediğim gibi en azından iki üç tane karakterin, istediğiniz karakterin taglarını öğrenin. Sadece o tagları sürekli olarak e, koymaya çalışın. Hemen gelmez ama belki bakarsınız yüzüncü. yüz yirminci denemenizde gelir. Çünkü burada deneme yapmanız çok kolay. Sadece şu permit ve çok az bir para gerekiyor. O yüzden her gün deneyip deneyip biriktirebilirsiniz. Ki onu geçtim. İstediğiniz karakter gelmese bile dört yıldız, üç yıldız diğer karakterlerin e, sürekli kopyası gelir. Hem potansiyellerini biriktirirsiniz hem de kopyaları geldiği için oyun size yeşil sertifika veriyor. Yeşil sertifikalarla mağazada alışveriş yaparsınız. O yüzden burayı sürekli sık sık kullanmanızı öneriyorum. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.